Boğaziçi Üniversitesi görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının mülakatında sorulan bazı soruları sizler için derledim. Algoritmanın babası kimdir? Harezmi. Covid-19 salgınının Türkiye'de tespit edilen ilk vakası hangi tarihte açıklandı? 11 Mart 2020.
Bir hasta topyekün risk değildir.
Anadolu Selçuklu Devleti'nin en ünlü denizcisi kimdir? Çaka Bey. Veni Vidi Vici cümlesi nerede söylenmiştir? Tokat. Bu arada Boğaziçi'nde çok fazla Tokatlı var. Bu soru görece diğerlerine göre kolay sayılabilir.
Ecimi ver ecimi, ecimi ver ecimi, ecimi ver.
Mustafa Kemal Osmanlı ordusundan istifa ettiğinde rütbesi neydi? Tümgeneral. Türkiye'nin ilk bilgisayar programcısı kimdir? Kaya Kılan. TBMM'de İstiklal Marşı'nı ilk okuyan kişi kimdir? Hamdullah Suphi Tanrıöven. Türkiye'nin ilk yerli bilgisayar markası hangisidir? Aydata. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde inşa edilen ilk kilisenin adı nedir? Mor Efrem Süryani Ortodoks Kilisesi. Yüksek bir noktadan daha alçak bir noktaya gerilen çelik halat ya da iplerle kayma sporuna ne ad verilir? Zipline. 106 metreye dalarak dünya rekoru kıran serbest dalışçımız kimdir? Şahika Ercümen.
Ben hayatımda bu kadar insanın üzerine gelen bir grup görmedim.
Kasalı bilgisayarlarda kulaklık girişi hangi renktir? Yeşil. Peki bütün bu muhteşem soruların sonunda ne mi oldu? Yazılı sınavdan 78 alıp birinci olan adama mülakatta 60,93 verip başarısız ilan ettiler. Yazılı sınavdan 60 alıp sonuncu olan adama da 82,4 vererek kadroyu verdiler. Bu kadroya girdi, bu da bunalıma. Nereden mi biliyorum? Çünkü bu benim. Bu arada 60 tamam da 60,93 nedir ya? Küsuratlı sayı vereyim de salladığım belli olmasın taktiği. Neyse ki okulumuzun çimleri çok güzel. Şöyle biraz yürüyeyim de elektriğini vereyim.
Ecimi ver ecimi.